İstiyorum. E, geçenlerde bir kısa videoya denk geldim. Bu kısa videoda şöyle diyordu. Çocukluk yıllarında çocukluğunu yaşayamamış ve e, evin küçük beyi olmuş. Yani çok erken yaşta adam olmaya zorlanmış insanlar hep etraflarıyla e, öfkeli bir ilişki kurarlar. E, çünkü bu öfkelerinin altında aslında yaşatmaya çalıştıkları küçük bir çocuk e, vardır e, diyordu. Sen buna katılıyor musun?
Evet, bu oldukça anlamlı bir bakış açısı. Erken yaşta büyümeye zorlanan, çocukluklarını tam anlamıyla yaşayamayan insanlar çoğu zaman hayatları boyunca bilinçsizce içlerinde bir öfke taşırlar. Çünkü aslında içlerindeki çocuk o kayıp çocukluğu telafi etmek, görülmek ve anlaşılmak ister. Bu öfke bazen insanlarla kurulan ilişkilerde kontrolcü ya da sert bir tavır olarak, bazen de hayata karşı genel bir huzursuzluk olarak kendini gösterebilir. Aslında altında yatan şey çocukken alınamamış ilgi, şefkat ya da serbestçe oyun oynama hakkıdır. O yüzden bazı insanlar yetişkin olduklarında bile içlerindeki bu eksikliği tamamlamak için agresifleşebilir ya da öfkeli tepkiler verebilirler. Katılıyorum ama ek olarak şunu da söylemek lazım. Bu döngü fark edilip üzerinde çalışıldığında değiştirilebilir.